Üzere bir dakikanızı rica edebilir miyim? Kısacık bir noktayı hemen açıklamak.
Buyurun efendim, yararlı olabilir.
Benim adım Ahmet Say efendim. 77 yaşında Türkiye'nin, bu ülkemizin bir aydınıyım. Bir aydını olarak demokrasi ve adalet kavramlarını bulunduğu ve açımlanacağı bir toplantıda Hikmet Sami Türk gibi Adalet Bakanlığı döneminde Adalet Bakanlığı döneminde
Değerli arkadaşım, ben size bunun için söz vermedim.
siz de tamam, ben söylerim.
Değerli arkadaşım lütfen, rica ediyorum.
Bu bir aksamadır. Bu şahıs bir aksamadır.
Bu toplantı, rica ediyorum lütfen. Ahmet Bey lütfen.
Bayrampaşa cezaevinde 12 kişinin ölümünün müsebbibidir.
Ahmet Bey buranın ağzının tadını kaçırmayınız. Lütfen.
Aydın olarak sormak, bunu söylemek zorundayım.
Lütfen ya dinleyin ya salonu terk edin.
Bir aydın olarak söylemek.
Ya dinleyin ya salonu terk edin. Sayın Türk, sizin adınızı üzüntümü belirtmek istiyorum. Bir talihsiz kaza oldu. Efendim konuşma süresi konuşmacılarımızın biz saat 16'da burayı bitirip bir sonraki oturum.
Şimdi efendim, ülkemiz milenyuma girdiği sırada 3. bin yıla iki tane yakın tarihimizin özgürlük, demokrasi ve adalet açısından iki önemli olayı var. Birincisi, F tipi cezaevlerinin mucidi olan o dönemdeki Adalet Bakanı'nın vicdansızlığı, acımasızlığı ve insanlık düşmanlığı. Niye insanlık düşmanlığı diyorum? Onu da söyleyeyim. İnsanın tanımı şudur. İnsan biyopsişik, sosyal, kültürel bir varlıktır. Bunun içindeki sosyal, yani toplumsal yönünü insanoğlunun dışlarsak, yani insanı tek başına hücreye atarsak, o zaman insanlıktan anlamıyoruz. İnsanlık özgürlüğünü, insanlığın tanımında var olan değerleri tanımıyoruz demektir. İşte bu şahıs bunu yapmıştır. Bunu yapmıştır. Bu Hikmet Sami Türk.
Arkasından da Bayrampaşa eski Sağmalcılar cezaevinde fosfor bombası kullanarak hapishanenin içindeki silahsız, eli kolu bağlı zavallıları fosfor bombasıyla yakmıştır. Katil demiyorum ama birinci derecede sorumludur. Çünkü Adalet Bakanı'ydı.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Buraya katılmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Efendim?
Buradaki panele katılmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Facia. Özgürlükten, adaletten bahsediliyor. Böyle bir insan burada konuşmacı oluyor. Bunu basınımız yapıyor. Televizyonlarda bu Hikmet Sami Türk arada bir çıkarılıyor.
Burada şov yapmanın alemi yok.
Sen boş versene.
Aydınsanız şov yapıyorsunuz.
Şov yapmıyorum. Basın benden.
Burayı kullanıyor, şov yapıyorsunuz.
Basın benden soru sor.
Şov yapıyor. Şov yapıyor.
Allah Allah.
Şov yapıyorlar.
50 tane ölünün üzerine şov yapılmaz. Şov değil bu.
Şova ihtiyacı yok.
Burası şov yeri değil. Siz şovmensiniz.
Şova
Şov değil bu.
Hikmet Sami'nin kim olduğunu çok iyi biliyor.
Ben de biliyorum.
Şov orada yapılıyor. Orada.
Kapınızı kapatın, dinleyin.
Evet.
Biz de biliyoruz.
Siz de gelip burayı kullanmayın.
Hayır, kullanmıyoruz.
Gidin, nerede basın çağırıyorsunuz, basın özgürdür, sizi dinler.
Ya basın ben çağırmıyorum ki, basın beni çağırdı.
O zaman müsaade edin de biz bir görüş alalım. Özgür.
Sizin adınız
Yani siz kimsiniz?
Ben
Bir dakika.
Ahmet, ne itiyorsun ya?
Evet efendim. Ben bu beyefendi
Söyleyin.
Oraya sesiniz yankılıyor da onun için söylüyorum. Ağır başlı bir insansınız da onun için söylüyorum. Şöyle bir gelin de konuşalım beraber. Ne söylemek istediğinizi birlikte paylaşalım.
Söylediğim gayet açık. Adam da değil de.
Saygı duyuyor.
Ahmet Say'ın da şova ihtiyacı yok. Çok değerli.
Ama basın karşıtı
İnsan ölüm orucundan öldü.
Onu anlatıyor. Onu içeride anlatıyor. Aydın olarak dinlemeniz gerekiyor.
Ya onun için söylüyorum. Siz bir
Şu anda onu anlatıyor. Tepkinizi orada göstersin.
Biliriz.
Niye bekliyorsunuz? Burada
Dışarıya çıkın, bugün burası
Hocam gel. Bu adam da burayı gazino diyor, şov diyor.
Onlar öyle oluyor.
Gazino zannediyor, şov diyor.
Biz kendisine saygı duyuyoruz. Söz verdik.
Hocam gelin burada böyle bunlardan demokrasi falan.
Hayır. Hayır. Kendisine bir söz verdik.
Efendim?
İsminizi.
Ahmet Say.
Fazıl Say beyefendinin Peki efendim.
Babasıyım.